Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi birinci ve ikinci ünite test soruları ile karşınızdayım. Sorularımıza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ben test sorularını okuduktan sonra her bir soru için videoyu durdurup soruyu tekrar okuyarak cevabını bulmaya çalışabilirsiniz. Cevabını bulduğunuzda videoya tekrar devam edebilirsiniz. Osmanlı Devleti on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllardan itibaren Avrupalı devletlerin siyasi ve ekonomik baskıları nedeniyle gücünü kaybetmeye başlamıştır. Bu süreçte Osmanlı Devleti milliyetçilik akımının etkisiyle kendi içinde yaşayan farklı milletlerin isyanları nedeniyle parçalanırken, ekonomik olarak da üretim araçlarında makineleşmeye geçemediği için zamanla Avrupalı devletlerin ham madde ve pazar kaynağı haline gelmiştir. Verilen bilgide Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyen gelişmelerin hangilerinden söz edilmiştir? A. Coğrafi keşifler, aydınlanma çağı. B. Sanayi inkılabı, coğrafi keşifler. C. Aydınlanma çağı, Fransız İhtilali. D. Fransız İhtilali, Sanayi İnkılabı. Burada Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyen gelişmelere bakıldığında Fransız İhtilali'nin ortaya çıkarmış olduğu milliyetçilik akımı ile sanayi inkılabı sonucu ortaya çıkan ham madde ve pazar ihtiyacıdır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Çocukluk yıllarında arkadaşlarıyla oynadığı oyunlarda oyunu kuran ve yönlendiren Mustafa Kemal, Harp Okulu'nda sınıf çavuşluğuna seçilmiştir. Milli mücadelenin hazırlık döneminde temsil heyeti başkanı olarak görev yapan Mustafa Kemal, yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin ise ilk cumhurbaşkanı olmuştur. Bu bilgiye göre Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisinin ön planda olduğu söylenebilir? A. Barışçılığı. B. Eğitimciliği. C. Liderliği. D. Açık sözlülüğü.
Oyun kuran ve yönlendiren Mustafa Kemal, sınıf çavuşu olmasının yanında temsil heyeti başkanı olarak da görev almıştır. Verilen örnekler Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden liderliği ön plana çıkartmaktadır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Mustafa Kemal ilk askeri başarısını aşağıdakilerden hangisinde kazanmıştır? A. Trablusgarp Savaşı, B. Balkan Savaşları, C. Çanakkale Cephesi, D. Sakarya Meydan Muharebesi. Mustafa Kemal ilk askeri başarısını Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'daki son toprak parçası olan Trablusgarp'ta kazanmıştır. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü şehirlerden birisi değildir? A. Manastır, B. Sofya, C. İstanbul, D. Selanik. Sofya, Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü şehirlerden birisi değildir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Balkan Savaşları sonunda Balkanların Osmanlı hakimiyetinden çıkması üzerine burada yaşayan Türkler azınlık durumuna düştüler. Türklerin çeşitli baskılarla karşı karşıya kalmaları nedeniyle Balkanlardan Anadolu'ya büyük bir göç hareketi başladı. Bu bilgide Balkan Savaşları'nın Osmanlı Devleti'ne hangi alandaki etkisinden söz edilmiştir? A. Ekonomik, B. Askeri, C. Eğitim, D. Sosyal. Türklerin Balkanlardan Anadolu'ya göç etmesi, Balkan Savaşları'nın toplumsal alana etkisine örnektir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır.
Panslavizm, Slav ulusların, özellikle Balkanlardaki Sırpların, Hırvatların, Slovenlerin ve Bulgarların Rusya'nın önderliğinde siyasi bir birliğe kavuşmasını amaçlar. Buna göre Panslavizm düşüncesinin ortaya çıkmasında aşağıdaki kavramlardan hangisi etkili olmuştur? A. Milliyetçilik, B. Turancılık, C. Batıcılık, D. Osmanlıcılık. Slav uluslarından bahsettiği için Panslavizm akımının ortaya çıkmasında milliyetçilik akımı etkili olmuştur. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Yurt toprağı sana her şey feda olsun. Kutlu olan sensin. Atatürk'ün bu sözleri onun kişilik özelliklerinden hangisi ile ilişkilendirilebilir? A. Liderliği, B. İleri görüşlülüğü, C. Vatanseverliği, D. Teşkilatçılığı. Atatürk'ün vatan için her şeyin feda edileceğini söylemesi vatanseverliğini ispatlar. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesi'nde okurken matematik öğretmeni bir gün aranızdan müzakereci seçeceğim, olmak isteyenler ayağa kalksın dedi. Ayağa öyle öğrenciler kalktı ki bunları gören Mustafa Kemal kendini ortaya atamadı. Fakat içlerinden birinin emri altına girecekti. Bu da ağrına gitti. Birden kalktı, ben daha iyi yaparım dedi ve yaptı. O günden sonra sınıfın müzakerecisi oldu. Bu anıdan Mustafa Kemal'in hangi kişilik özellikleri ön plana çıkmaktadır? A. Yardımseverliği ve uzlaşmacılığı, B. Vatanseverliği ve gerçekçiliği, C. Birleştiriciliği ve millet sevgisi, D. Kendine olan güveni ve cesareti. Mustafa Kemal, ben daha iyi yaparım sözleriyle onun kendine olan güvenini ve cesaretini ön plana çıkartmıştır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Mustafa Kemal'in doğum yeri olan Selanik, Müslüman, Musevi, Rum, Ermeni, Bulgar nüfusu barındırmaktaydı diyen bir tarih öğretmeni Selanik'in hangi özelliğinden bahsetmiştir? A. İktisadi, B. Sosyal, C. Askeri, D. Coğrafi. Bu parçada Selanik şehrinin farklı dinlerden ve milletlerden oluştuğunu anlatarak toplumsal yapısını açıklamıştır. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından bazıları şunlardır. Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Çarlık Rusyası gibi çok uluslu imparatorluklar tarihe karıştı. Türkiye, Polonya, Çekoslovakya ve Yugoslavya gibi yeni devletler kuruldu. Birinci Dünya Savaşı'nın bu sonuçlarına göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Avrupa'nın siyasi haritası değişmiştir. B. Yeni imparatorluklar ortaya çıkmıştır. C. Savaşı ittifak devletleri kazanmıştır. D. Demokratik rejimler güç kaybetmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına bakıldığında çok uluslu imparatorluklar yıkılmış, yeni devletler kurularak sınırlar değişmiştir. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Aşağıda Mustafa Kemal'in çeşitli cephelerdeki başarıları verilmiştir. Çanakkale Savaşı'nda emrindeki birliklere başarıyla komuta ederek savaşın kazanılmasında büyük rol oynadı. Suriye cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak başarılı bir savunma savaşı yaptı ve işgal güçlerinin Suriye'yi aşıp Anadolu'ya ulaşmasına engel oldu. Bu başarılar Mustafa Kemal'in hangi alandaki yeteneği ile ilgilidir? A. Siyasi, B. Askeri, C. Sosyal, D. Kültürel.
Mustafa Kemal'in emrindeki birlikleri başarıyla komuta etmesi, başarılı bir savunma savaşı yapması askeri alandaki yetenekleri ile ilgilidir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı öncesinde izlemiş olduğu aşağıdaki politikalardan hangisi siyasi yalnızlıktan kurtulmayı amaçladığını göstermektedir? A. Kapitülasyonları kaldırmaya çalışması. B. Bazı devletlerle ittifak arayışına girmesi. C. Son zamanlarda kaybettiği toprakları geri almak istemesi. D. Ordusunu yeniden yapılandırmaya gitmesi. Osmanlı Devleti'nin bazı ülkeler ile ittifak arayışına girmesi, siyasi yalnızlıktan kurtulmak istediğini gösterir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Yarbay Mustafa Kemal iki Şubat bin dokuz yüz on beşte on dokuzuncu Tümen Komutanlığı'na atanmış ve bu tümenle düşmanın iki büyük saldırısını başarısızlığa uğratmıştı. Böylece Çanakkale'de İtilaf devletlerinin bozguna uğramasında büyük bir rol üstlenmişti. Mustafa Kemal'in bu görevde kazandığı tecrübe milli mücadele liderliğinde ona hangi açıdan katkı sağlamıştır? A. Başarılı bir dış politika yürütmek. B. Ülke ekonomisini güçlendirmek. C. Orduyu savaşta iyi yönetmek. D. Kültürel yenilikler yapmak. Emrindeki on dokuzuncu Tümenle düşman saldırılarını engelleyerek İtilaf devletlerinin bozguna uğramasında önemli bir rol üstlenmiştir. Bu durum Mustafa Kemal'in orduyu iyi yönettiğini ispatlar. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Mustafa Kemal yirmi iki Eylül bin dokuz yüz dokuzda İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin ikinci kongresine katılır ve bu kongrede düşüncelerini şu sözlerle açıklar. Ordu mensupları cemiyet içinde kaldıkça hem parti kuramayacağız hem de ordumuz olmayacaktır. Mustafa Kemal bu açıklamasıyla aşağıdaki düşüncelerden hangisini savunmaktadır?
A. Ordu mensupları cemiyette aktif görev almalıdır. B. İttihat ve Terakki Cemiyeti yöneticileri ordu komutanlarından atanmalıdır. C. İttihat ve Terakki Cemiyeti kapatılmalıdır. D. Ordu ve siyaset birbirinden ayrılmalıdır. Mustafa Kemal ordu mensuplarının cemiyet içinde kalmasına karşı çıkarak ordunun siyasetten ayrılmasını savunmaktadır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Mustafa Kemal, Manastır'da yaşadığı dönemde vatan ve hürriyet şairi Namık Kemal'den ve eserlerinde Türkçülüğü ön plana çıkaran Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilenmiştir. Tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey'in dersleriyle de tarih bilinci gelişmiştir. Bu dönemde ayrıca Avrupalı düşünürlerin kitaplarını okumaya başlamış, onların hürriyet, özgürlük ve cumhuriyet ile ilgili düşüncelerinden faydalanmıştır. Verilen bilgilerden hareketle Manastır şehri Mustafa Kemal'i daha çok hangi açıdan etkilemiştir? A. Eğitim, öğretim hayatı. B. Fikir hayatı. C. Aile hayatı. D. Sosyal hayatı. Mustafa Kemal, Manastır'da yaşadığı dönemde Türk düşünürlerden etkilendiği gibi Avrupalı düşünürlerden de faydalanmıştır. Buna göre Manastır şehri Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkilemiştir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Sosyal bilgiler öğretmeni İnkılap Tarihi dersinde Atatürk'ün doğup büyüdüğü Selanik ve Manastır şehirlerini anlatırken bir öğrencinin sorusuna Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi ve Ermeni gibi milletler bir arada yaşamıştır cevabını vermiştir. Buna göre öğrenci öğretmenine aşağıdaki sorulardan hangisini sormuştur? A. Atatürk'ün okul hayatında başarılı olmasında neler etkilidir? B. Atatürk'ün yaşadığı şehirlerdeki kültürel farklılığın sebebi nedir? C. Atatürk'ün milli mücadele lideri olmasının nedeni nedir? D. Atatürk'ün tüm dünya tarafından tanınmasında neler etkili olmuştur?
Öğretmen, Atatürk'ün yaşadığı şehirlerde kültürel farklılığın sebebi olarak parçada Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi ve Ermeni gibi milletlerin bir arada yaşamasını örnek göstermiştir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. otuz bir Mart isyanını bastırmak için oluşturulan hareket ordusunda yer aldı. Birinci Dünya Savaşı'nın Çanakkale cephesindeki anafartalarda başarı elde etti. Trablusgarp'a gönüllü giden subaylar içerisinde o da vardı. Bu şemada başlık olarak aşağıdakilerden hangisi kullanılmalıdır? A. Devlet adamı Atatürk. B. Asker Mustafa Kemal. C. Öğrenci Mustafa Kemal. D. Atatürk Birinci Dünya Savaşı'nda. Mustafa Kemal'in hareket ordusunda yer alması, Çanakkale cephesinde bulunması, Trablusgarp'a gönüllü giden subaylardan olması askerlik vazifesi ile ilgilidir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Mustafa Kemal, Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na atandığında bu görevi kendisine devreden Alman Generali Liman von Sanders'in "Yenildik, bizim için her şey bitti" sözlerine karşı savaş müttefiklerimiz için bitmiş olabilir ama bizi ilgilendiren savaş, bağımsızlığımızın savaşı ancak şimdi başlıyor yanıtını vermiştir. Mustafa Kemal'in bu cevabı onun kişisel özelliklerinden hangisi ile açıklanabilir? A. Çok yönlülüğüyle. B. Savaşı sevmemesiyle. C. Mantıklı ve gerçekçi oluşuyla. D. Ümitsizliğe yer vermemesiyle. Mustafa Kemal'in savaş müttefiklerimiz için bitmiş olabilir ama bizi ilgilendiren savaş, bağımsızlığımızın savaşı ancak şimdi başlıyor sözleri ümitsizliğe yer vermediğini ispatlar. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır.
Birinci Dünya Savaşı'nın yaklaştığı günlerde Osmanlı Devleti'nin yönetiminde İttihat ve Terakki Partisi bulunuyordu. İttihat ve Terakki'nin ileri gelenleri dünyanın hızla bir savaşa sürüklendiğini görüyor ve bu savaşın dışında kalamayacaklarını düşünüyorlardı. Bu nedenle daha savaş başlamadan İngiltere ve Fransa ile ittifak kurmak istemişler, ancak isteklerinin kabul edilmemesi üzerine Almanya ile yakınlaşmışlardı. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girmeden önce izlediği bu politikayla aşağıdakilerden hangisini amaçlamıştır? A. Devletin batılılaşmasını sağlamayı. B. Savaşın çıkışını engellemeyi. C. Savaşta tarafsız kalmayı. D. Siyasi yalnızlıktan kurtulmayı. Osmanlı Devleti savaş başlamadan önce İngiltere ve Fransa ile ittifak kurmak istemiş. Ancak bu isteklerinin kabul edilmemesi üzerine Almanya ile yakınlaşmışlardı. Bu politika ile siyasi yalnızlıktan kurtulmayı amaçlamışlardır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Ağır ve kesin bir kararın doğruluğuna inanmadan önce kararı bütün yönleriyle ele almak ve değerlendirmek gerekir. Bu söz Mustafa Kemal'in hangi yönünü daha çok açıklamaktadır? A. Kendi kararlarına önem verme. B. Özgür ve bağımsız davranma. C. Sezgilere ve kanılara göre davranma. D. Araştırıcı ve sorgulayıcı olma. Mustafa Kemal bir karar almadan önce bu fikri bütün yönleri ile ele alarak değerlendirmesi, araştırmacı ve sorgulayıcı olduğunu ispatlar. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Konu tekrarı ve sorular ile yeniden görüşünceye dek kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.